Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatım soru bankamızdaki çalışmalarımıza kazanım değerlendirme testi yirmi iki ile devam ediyoruz. Konumuz cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda farklı birim karelerden oluşan iki kağıt gösterilmiştir. Birinci kağıttaki birim karelerden birinin bir kenar uzunluğu ikinci kağıttaki birim karelerin bir kenar uzunluğundan x santimetre fazladır. Birinci kağıda çizilen dikdörtgenin alanı yirmi dört x kare eksi yetmiş iki x artı elli dört santimetre karedir. Buna göre ikinci kağıda çizilen karenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Evet, bakalım. Birinci kağıtta bakın dikdörtgen altı tane eş kareden oluşmuş. Alanını, dikdörtgenin alanını altıya böldüğümüzde bu karelerden birinin alanını bulmuş oluruz. Öncelikle onu bulalım. yirmi dört x kare eksi yetmiş iki x artı elli dört bölü altı. Burada altıya bölerken ortak çarpan parantezine alalım yukarıdaki ifadeyi. altı çarpı dört x kare eksi altı çarpı on iki x artı altı çarpı dokuz yazarsak yukarısı ne olur çocuklar? altı çarpı dört x kare eksi on iki x artı dokuz olur. Bölü altı. Bunlar sadeleşir ve bir tane karenin alanı ilk şekilde dört x kare eksi on iki x artı dokuz olarak bulunur. Bu karenin alanı. Bir kenarını bulurken ne yaparız? Çarpanlarını ayırırız. Yani bu bir tam kare ifadedir. Bu tam kare ifadenin çarpanları da dört x kare iki x'in karesi olduğu için iki x çarpı iki x, dokuz da üçün karesidir. üç çarpı üç. Çapraz çarpımları da eksi on iki x olacaksa iki x eksi üç, iki x eksi üç ile çarpılmış. Yani iki x eksi üçün karesi olmuş demektir. Burada biz küçük karemizin ilk şeklimizde bir kenarını iki x eksi üç olarak buluruz. Evet, bu kenarımız bulundu. Bulunduktan sonra ikinci karemizin bir kenarı ilk karemizin bir kenarından x santimetre neydi? Kısaydı. Yani birinci kağıttaki ikinci kağıttaki birim karenin bir kenarından x santimetre fazla olduğuna göre ikincisi kısa olacak. iki x eksi üçten x'i çıkardığımızda x eksi üç olur. İşte burası da x eksi üç santimetreymiş. Peki buradaki bir alanı bulup dört ile çarpsak bu şeklin alanını bulmuş olur muyuz? Oluruz. X eksi üçün karesini bularak bir kenarı x eksi üç santimetre olan karenin alanını hesaplarız. X eksi üçün karesinde birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bakın burada x ile eksi üçü çarp eksi üç x, iki katı eksi altı x artı ikincinin karesi yani eksi üçün karesi tabii ki artı dokuz. Bu nedir? Bir karemizin alanıdır. Şeklin alanını bulmak için bu ifadeyi dört ile çarparız. dört çarpı x kare eksi altı x artı dokuz, dördü Dağıtalım. dört x kare eksi yirmi dört x dört kere dokuz artı otuz altı santimetre kare olarak bulunur. Evet, nerede var? C seçeneğinde var. Cevabımız C seçeneği olur. İkinci sorumuz beş x kare artı otuz x artı kırk beş cebirsel ifadesinin çarpanlarına ayrılmış hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yukarıda şöyle şey yapalım. Önce beş parantezini alalım. Ortak çarpanımız beş var. Aldık. X kare artı altı x artı dokuz olur. beş parantezini alırsak. X kare artı altı x artı dokuz tam kare bir ifadedir. X kare x ile x'in çarpımı, dokuz da üç ile üçün çarpımı, çapraz çarpımları da artı altı x ise x artı üç artı x artı, x artı üç ile x artı üçün çarpımıdır. Yani bu ifade beş çarpı x artı üç çarpı x artı üç şeklinde çarpanlarına ayrılır. Cevabımız burada A seçeneği olur. Üçüncü sorumuz yukarıdaki A B F G karesinin alanı on altı A kare santimetre kare ve B C D E karesinin alanı dokuz B kare santimetre karedir. Buna göre şeklin çevre uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar on altı A kare karenin alanı ise bir kenarı dört A'dır. dört A ile dört A'nın çarpımı on altı A karedir. Peki sonrasında dokuz B kare santimetre kareymiş. İkinci karemizin alanı da bir kenarı üç B, üç B santimetre olur. Burası da üç B olur. Tabi burada şurası da dört A. Şu uzunluğu bulmak için ne yaparız? dört A'dan yani büyük karemizin bir kenarından küçük karemizin bir kenarını çıkarırız. dört A eksi üç B olur. Şeklin çevresini bulurken de şuradan başlayalım. Bakın burada bir, iki, üç tane dört A var. üç çarpı dört A artı dört A eksi üç B var. Artı buradan devam ediyoruz. Şurayı yazdık. üç tane de üç B var. Şu şekilde. Artı üç çarpı üç B. Evet, bu toplamda üç çarpı dört A on iki A artı dört A eksi üç B artı dokuz B oldu. Eşittir. Eksi üç B dokuz B ile toplandığında buradan altı B olur. on iki A ile dört A toplandığında da on altı A olur. Sonuçta da on altı A artı altı B şeklinde şeklin çevresi bulunmuş olur. Cevabımız da D seçeneğidir. Dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi x kare artı on x artı yirmi beş ifadesinin çarpanlarından biridir demiş. X kare artı on x artı yirmi beşi çarpanlarına ayıralım. X kare x ile x'in çarpımı yirmi beş ile beş ile beşin çarpımı beşin karesidir. Çapraz çarpımlarının toplamı da on x oldu mu? Oldu. Artı on x olduğuna göre x artı beş çarpı x artı beş.
Çarpanların ayrılmış halidir. Çarpanlarından biri olan x artı beştir. Cevabımız B seçeneği olur. Beşinci sorumuz K L M N karesinin içinden A L C B karesi çıkarılıyor. Kalan pembe boyalı bölgenin alanı on altı santimetre kare ve karelerin çevre uzunlukları toplamı otuz iki santimetredir. Buna göre karelerin kenar uzunluklarının farkı kaç santimetre olabilir demiş. Evet, bakalım. Çocuklar, boyalı bölgenin alanı on altı santimetre kare ise A kare eksi B kare eşittir on altı diyebiliriz. A kare B kare nereden geldi? Büyük karemizin bir kenarı A, küçük karemizin bir kenarı da B olsun. Büyük karemizin bir, ke-, bir kenarı A ise alanı A karedir. Küçük karemizin bir kenarı B ise alanı B karedir. Büyük karemizin alanından küçük karemizin alanını çıkardığımızda on altı santimetre kare pembe bölgenin alanı imiş. Peki karelerin çevre uzunlukları toplamı otuz iki demiş. Çevre uzunlukları nedir? Bakın büyük karemizin çevre uzunluğu dört A'dır. Küçük karemizin çevre uzunluğu da dört B'dir. E bunların toplamı da neymiş? otuz iki santimetreymiş. dört parantezini alırsak A artı B eşittir otuz iki olur. Her iki tarafı da dörde böleriz. Buradan A artı B'yi sekiz olarak buluruz. Yani kenarlarının toplamı, bir kenarlarının toplamı sekiz santimetreymiş. Buradan A kare eksi B kare eşittir A eksi B çarpı A artı B şeklinde yazılmaz mı? Çarpanların ayrıldığında iki kare farkı ayrılır. Burası on altı ise A artı B de sekiz ise A eksi B'yi bulmak için ne yaparız? Her iki tarafı da sekize böleriz. Buradan A eksi B eşittir. Yani kenarlarının farkı iki santimetre olarak bulunur. Cevabımız A seçeneği olur. Altıncı sorumuz A B C D karesinin içinden kenar uzunlukları B santimetre ve iki B santimetre olan iki eş dikdörtgen çıkarılıyor. Mavi boyalı bölgenin alanı on altı A kare artı on altı A B santimetre kare olduğuna göre boyalı bölgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Evet, boyalı bölgenin çevre uzunluğu bulunurken bakın bu uzunluklar ne yapılacak çocuklar? Toplanacak. Bakın şuradan başladık. Çevre uzunluğunu bulmak için bu uzunlukları toplayacağız. Peki kesildikten sonra boyalı bölge kalmış. Kesilmeseydi ne olacaktı? Bakın burası, şurayı gösterelim. Rengini de değiştirelim. Bu uzunluk karemizin kesilmeden önceki bu uzunluğuna eşit. E şu uzunluk da iki B uzunluğu da buraya eşit. Demek ki kare içerisinden dikdörtgen kesilmeden önce de çevre olarak boyalı bölgenin çevresine eşitmiş. Yani biz bu karenin çevresini bulursak boyalı bölgenin çevresini bulmuş oluruz. Bakın bu kenar şu kenarla aynı. Bu kenar da bu kenarla aynı.
O zaman karemizin bir e, çevresini bulalım. Bir kenarını bulmak için öncelikle şunu yapalım. Kesilmeden önceki haline dönelim. Bir dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. iki B ile B'yi çarptığımızda iki B kare. Burası da iki B kare alana sahip. Boyalı bölgenin alanına ekleyelim. on altı A kare artı on altı A B artı iki B kare. iki B kare de burada dört B kare. Bu karemizin kesilmeden önceki alanı. Karenin bir kenarını bulalım. on altı A kare dört A'nın karesidir. dört A çarpı dört A'dır. dört B kare de iki B'nin karesidir. iki B çarpı iki B'dir. Çapraz çarpımlarının toplamı da sekiz A B, sekiz A B daha on altı A B gördüğünüz gibi artı on altı B olduğu, A B olduğu için dört A artı iki B'nin karesidir bu ifade. Karenin bir kenarı dört A artı iki B santimetreymiş. Çevresini bulduğumuzda boyalı bölgenin alanını bulmuş oluruz. Çevre eşittir dört çarpı bir kenarının uzunluğu dört A artı iki B'den dört çarpı dört A on altı A dört çarpı iki B artı sekiz B olarak bulunur. Cevabımız da B seçeneği olur. Yedinci sorumuz. Şekildeki A D E H dikdörtgeninin içinden pembe boyalı iki eş kareye çıkarılıyor. A B G H karesinin alanı dört x kare eksi yirmi x artı yirmi beş santimetre kare ve G F uzunluğu üç x artı bir santimetredir. Buna göre A D E H dikdörtgeninin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Evet, öncelikle bu kesilen karelerin bir kenarını bulalım. Nasıl buluruz? Alanını çarpanlarına ayırarak tam kare bir ifadedir. dört x kare iki x'in karesidir. iki x çarpı iki x. yirmi beş de beşin karesidir. beş çarpı beş. Bu şekilde yazdıktan sonra ne yaparız? Çapraz çarpımları buradaki x'li terimi verecek mi? iki x ile beşi çarptığımızda on x, iki x ile beşi çarptığımızda on x, toplam yirmi x. Peki yirmi x ama eksi yirmi x. O zaman aradaki işaret de eksi olacak. Yani iki x eksi beşin karesidir bu ifade. Şuraya yazalım. iki x eksi beşin karesidir. Bu da şunu gösterir. Karenin bir kenarı iki x eksi beş santimetreymiş. E, G F uzunluğu da üç x artı bir. Şurası üç x artı bir. Burası da iki x eksi beş. Kısa kenarımız böyle. E, uzun kenarımız bu şekilde. Kısa kenarımız da iki x eksi beş yine kare olduğu için. E, çevresi bulunurken bu şeklin çevre eşittir. Kısa kenar çarpı kısa kenarla uzun kenar toplanır. iki ile çarpılır. iki çarpı kısa kenar artı uzun kenar. Uzun kenarımızı burada bulalım.
Toplayalım bu uzunlukları. iki x, üç x daha beş x, iki x de burada yedi x. Eksi beş, eksi on, artı bir daha eksi dokuz olur. O zaman iki x eksi beş kısa kenar artı uzun kenar yedi x eksi dokuz çarpı ikiden çevre bulunur. iki çarpı iki x yedi x ile toplandığında dokuz x. Eksi beş eksi dokuz ile toplanırsa eksi on dört olur. ikiyi dağıtalım parantezin içerisine. iki çarpı dokuz x on sekiz x, iki çarpı eksi on dört eksi yirmi sekiz olur. on sekiz x eksi yirmi sekiz cevabımız D seçeneğidir. Sekizinci sorumuz. Yukarıda verilen A C D E kare F A B dik üçgendir. Mavi boyalı bölgenin alanı x kare artı on dört x artı elli altı santimetre karedir. Buna göre A C D E karesinin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Evet, bulalım. Şimdi çocuklar, boyalı bölgenin alanı verilmiş bize. X kare artı on dört x artı elli altı, burası boyalı bölgenin alanı. Üçgenin alanını da bu boyalı bölgenin alanına eklersek karenin alanını buluruz. Karenin alanından da bir kenarına ulaşırız. Üçgenin alanı nasıl bulunur? P A C üçgeninin alanı dik üçgen taban çarpı o tabana ait yükseklik bölü ikidir. Yani dört çarpı x artı dört bölü iki ile bulunur. Buradan dört ile ikiyi sadeleştirelim. iki çarpı x artı dört santimetre karedir. Üçgenin alanı. ikiyi dağıttığımızda iki x artı iki çarpı dört sekiz olur. Bu üçgenin alanıdır. Bunu boyalı bölgenin alanına eklersek karenin alanını bulmuş oluruz. Boyalı bölgenin alanını ekleyelim. X kare artı on dört x artı elli altıya iki x artı sekizi eklediğimizde x kare artı on dört x iki x daha on altı x elli altı sekiz daha altmış dört olur. Bu karenin alanı. Peki bir kenarını bulalım. Tam karedir. X kare x ile x'in çarpımı altmış dört sekiz ile sekizin çarpımı sekiz x ile sekiz x'in toplamı da on altı x. Artı on altı x olduğu için artı artı. Bir kenarımız x artı sekiz santimetre olur. Karenin çevre uzunluğu ise dört çarpı bir kenar uzunluğudur. dört ile x'i çarptığımızda dört x, dört ile sekizi çarparsak artı otuz iki santimetre bulunur. Cevabımız da B seçeneği olur.
Dokuzuncu sorumuz A B C D dikdörtgeninin kısa kenar uzunluğu iki y birim ve alanı altı y kare eksi dört y birim kare cebirsel ifadeleri ile gösterilmiştir. Buna göre dikdörtgen uzun kenarını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, biz kısa kenar iki y ile uzun kenarı çarpmışız. Uzun kenar ve alanı altı y kare eksi dört y olarak bulduk. Çocuklar, biz burada her iki tarafı da iki y'ye bölersek uzun kenarı bulmuş oluruz. Peki iki y'ye bu ifade nasıl bölünür? İki ortak çarpan parantezine alırsak, yani altı y kareyi iki y çarpı üç y eksi dört y'yi de iki y çarpı iki şeklinde yazar. iki y'leri ortak çarpan olarak yazarsak iki y çarpı parantez içerisinde üç y eksi iki olur bölü iki y. iki y'ler sadeleşir. Uzun kenarımız üç y eksi iki birim olarak bulunur. Cevabımız da C seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde veya saatlerde diğer sorularımızın çözümlerini, konularımızın anlatımlarını yaparız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.